Evet. Allah'a bin şükür olsun. Güzel bir günün ardından yeni karar alındı. Bakalım. Şimdi hakkımda hakaret, tehdit, küfür, ima yapılsın. Yiyorsun. Yeter artık ya. Yakamdan düşmedin. Düşüreceğiz. Mecbur.
Karakola gittim. O kağıt benim için çok önemliydi. O kağıt sonunda alabildim onu da Allah'a şükür.
Evet. Allah'a bin şükür olsun. Güzel bir günün ardından yeni karar alındı. Bakalım. Şimdi hakkımda hakaret, tehdit, küfür, ima yapılsın. Yiyorsun. Yeter artık ya. Yakamdan düşmedin. Düşüreceğiz. Mecbur.
Karakola gittim. O kağıt benim için çok önemliydi. O kağıt sonunda alabildim onu da Allah'a şükür.